Karaman'da genç karıkoca ölümden döndü. O anları ve görüntüleri aktarıyoruz ibralacom Karaman haber sitesinde. Karaman'da kaza geçiren karıkoca kaldırıldıkları hastanede tedavi altına alınırken, ambulanstan inerken kendi yarasını unutan adam koluna giren sağlık görevlisine, "Eşim nerede, ne olursun ben eşimin yanında durmak istiyorum," diye seslendi. Kaza, Karaman'ın Ayrancı ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, 31 yaşındaki Erkan K., yönetimindeki 70 AAH 786 plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak refüje takla attı. Kazada sürücü ile yanında bulunan eşi 27 yaşındaki Fatma K., yaralandı. Yaralı ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
karıkoca iki ayrı
Eşi kendinden önce hastaneye gelen Erkan K., ambulanstan iner inmez koluna giren sağlık görevlisine, "Eşim nerede, ne olursun ben eşimin yanında durmak istiyorum," diye seslendi. Sağlık görevlisi de yaralı adama, "Eşinizin yanına sizi almazlar, siz burada tedavi olacaksınız," diyerek durumu izah etmeye çalıştı. Tedavileri devam eden karı kocanın sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Nerede? Eşim nerede?
Eşinize sağlık. Siz şu tarafa.
Abi eşimin yanında.
Şu tarafa, oraya almazlar.
Ya yanında ne olursun. Tamam. Sen şuraya git. Git sen. Abi ben eşimin yanında duruyorum.
Oraya almaz. Abi. Sen şuraya, sen kulağını